Şimdi evin her hali güzel.
Evin her hali güzel. İstikbal.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sunar.
Faizsiz Ekonomi'ye hoş geldiniz. Faizsiz Ekonomi'de bu hafta artık yılı sonlandırırken katılım bankalarında istihdamı konuşacağız. İstihdamda katılım bankaları bu seneyi nasıl geçirdiler? Gelecek dönem hedefleri ne? Yeni modellerle birlikte istihdama ve iş gücüne nasıl katkı sunacaklar? Ee, değişen dönüşen çalışma modellerini de konuşacağız. Bugün Türkiye Finans İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı Züleyha Büyükyıldırım bizlerle. Züleyha Hanım hoş geldiniz yayına.
Merhaba Merve Hanım, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle ben tabii istihdamda nasıl bir yıl geçirdiğinizi hem Türkiye Finans özelinde hem de katılım bankaları özelinde merak ediyorum. Bu sene büyümeyle birlikte aslında katılım bankaları hem aktif büyüklüklerini artırdılar hem de şube sayılarını e, yükselttiler. Bununla birlikte istihdamda da bir artış görüyoruz. Geçen sene on altı binlerin üzerindeydi rakam, bu sene on yedi bin beş yüz civarlarında. E, Dolayısıyla büyüme ve istihdamın gelişimi nasıl gidiyor sizde? Bu sene istihdamda nasıl bir yıl geride kalıyor?
Teşekkür ederim Merve Hanım sorunuz için. Ee, dediğiniz gibi aslında bankacılık sektöründe çalışan sayısı biraz daha stabil, hatta bazen aşağı yönlü olsa bile katılım bankalarında yukarı yönlü bir trend görüyoruz. Son yılda aslında benzer bir trend gördük. Bankamızda da yine son iki yıla baktığımda e, yılda yaklaşık altı yüz yedi yüz kişilik bir işe alım yaptığımızı söyleyebilirim. Yani ortalamada altı yüz yedi yüz bandında kişinin istihdamına aslında fırsat sunuyor Türkiye Finans Katılım Bankası her yıl düzenli olarak. E, bu şekilde önümüzdeki sene devam etmeyi planlıyoruz e, diye yanıtlayabilirim.
E, şimdi biraz böyle ağırlıklı hem istihdam e, politikanızı hem de eğitimleri de merak ediyorum aslında. Çünkü e, genç istihdamını e, önceleyen çalışmalar da yapıyorsunuz. Burada e, bünyenizde verdiğiniz özel eğitimler var mı? Çünkü şöyle bir şey aslında, katılım bankacılığında kariyer yapmak da bir finans sektöründe kariyer yapmakla sanıyorum aynı değil. Ee, örneğin bankacılık öğrencileri işte mezun oluyorlar, bankacılık ve finans mezunları. Belki birçoğu konvansiyonel sisteme giriyorlar. Ee, burada katılım bankacılığına öğrencilerin kendi talebini nasıl görüyorsunuz? Yani orada e, rekabet aslında biraz daha mı fazla? Yani katılım e, tarafıyla konvansiyonel tarafta nasıl bir gelişim farklılığı var? E, bir de gençlerin buraya yaklaşımı, bilinirliği açısından neler görüyorsunuz siz sahada?
Ee, şöyle Merve Hanım, şimdi öncelikle bu sorunuz kapsamında bir araştırmadan bahsetmek isterim ben.
Hı hı.
iki bin dokuz yılından beri gerçekleştirilen bir araştırma var. Bağımsız bir danışmanlık şirketi yapıyor bu araştırmayı ve direkt sorularını aslında üniversite öğrencilerine yöneltiyor. En son yapılan araştırmada da yaklaşık yetmiş bin tane öğrenciye altmışın üstünde soru sormuşlar. E, bu sorular aslında birçok farklı şirketin, kurumun, hem farklı sektörün, e, şirketlerine dair algı, marka, iletişim, eğitim, liderlik gibi soruları kapsayan bir anket gibi düşünebilirsiniz. En son yapılan bu ankette Türkiye Finans Katılım Bankası en gözde katılım bankası olarak seçildi. E, dolayısıyla ben üniversite öğrencileri tarafından şirketimizin ve sektörün tanındığını söyleyebilirim. E, yine bunun yanında farklı bir danışmanlık şirketinin yaptığı bir araştırma da var. Burada da aslında şu soruyu soruyorlar yine üniversite öğrencilerine. En çok hangi şirkette çalışmak istersiniz? Yine Türkiye Finans Katılım Bankası son üç yıldır ilk elli şirket arasında yer almakta diyebilirim. E, yani aslında üniversite öğrencileri Türkiye Finansı ve Katılım Bankacılığını tanıyorlar diye düşünebilirsiniz. Peki nasıl oluyor bu tanışıklık ve bu İletişim? Aslında birçok aksiyonumuz var bizim. Ee, üniversite öğrencileriyle ve genç arkadaşlarımızla etkileşim kurmak için öncelikle tabii ki onları yerinde ziyaret ediyoruz. Birçok kampüs etkinliği yapıyoruz. Her ne kadar pandemi sonrası dönemde biraz daha online'a kaymış olsa da son zamanlarda tekrar aşılanmanın da artmasıyla beraber yüz yüze etkinliklerimize de başladık. E, tabii ki yalnız gitmiyoruz. Bankamızdan liderlerimizi götürüyoruz yanımızda ve onlara direkt birebir yüz yüze onlarla soru cevap şeklinde iletişim yapıyoruz, iletişim kuruyoruz. Aynı şekilde üniversite öğrencilerimizi bankamıza davet ediyoruz ve birçok farklı etkinlikte işte ne gibi asansör konuşmaları, hackathonlar, ideatonlar, e, ya da işte çalıştaylar, e, gibi böyle birçok etkinlikte aslında onlara bir dönemlik böyle bir günlük etkinliklerle bankamızı tanıtıyoruz. E, ve aslında bu sebeple üniversite öğrencileri hem bankamızı hem de katılım bankacılığı sektörünü tanıyor. E, bu tabii ki daha iletişim boyutunda, bir de onlara çalışma fırsatı sunduğumuz programlarımız var.
Hı hı.
Türkiye Finans Katılım Bankası gençleri çok seviyor. Yani biz hem çok heyecan duyuyoruz onlarla çalışmaktan, hem de biz bunu bir sosyal sorumluluk olarak da görüyoruz. Çünkü onlara bu fırsatı sunuyoruz. İki tane programımız var bizim gençler için, direkt yeni mezun ve üniversite öğrencileri için. Bunlardan ilkinin ismi V Plus. E, nedir V Plus? E, V Plus aslında Work Experience e, kelimelerinin kısaltılmışı gibi düşünebilirsiniz. Bu programda üniversitelerin üçüncü ve dördüncü sınıfta okuyan öğrencilerini bankamızda istihdam edip part-time bir şekilde onlara çalışma imkanı sunuyoruz. Bu bankamızın birçok farklı alanında olabiliyor. Şube olabiliyor, bilgi sistemleri olabiliyor. Genel müdürlükteki birden fazla birimde yine çalışma imkanı sunuyoruz ve onlara part-time bu çalışma imkanıyla beraber direkt aslında Bankacılık nedir? Katılım bankacılığı nedir? O çalıştıkları birinde yapılan işler nasıldır? Nasıl bir iş ortamı var? E, nasıl bir performans e, beklentisi var? Nasıl eğitim fırsatları var? Bunların aslında hepsini daha öğrenciyken tanıma ve tanıtma fırsatı bir şekilde sunmuş oluyoruz. E, bu aslında son yıllarda kullandığımız, en yoğun kullandığımız programlardan bir tanesi. E, yine bunun yanında bir de Core dediğimiz bir programımız var. Yine bu yeni arkadaşlarımız, yeni mezun arkadaşlarımız için. Burada da artık mezun olmuş, son yılı bitmiş, daha çiçeği burnunda aslında çalışanlarımızı Core dediğimiz ve çekirdekten yetiş mottosuyla aslında isimlendirdiğimiz, bu sebeple Core dediğimiz programlarımızda istihdam ediyoruz. Yine bu da birçok farklı alanda olabiliyor. İşte bilgi sistemleri ise Core bilgi sistemleri, eğer şube ise Core perakende veya Core ticari, çalıştığı şubenin segmentine göre veya genel müdürlükte farklı farklı departmanlarda çalışma imkanı veriyor Core programları da. Bu programlarda tabii ki öncelikle çok zengin ve uzun süren bir eğitim programından geçiyor arkadaşlarımız. Bu eğitim programında yine katılım bankacılığı nedir, bankacılık nedir, o çalışacakları alandaki ana konular nelerdir? Bütün bu eğitimlerden geçiyorlar. Bu eğitimi tabii sadece bir sınıf içi veya sanal sınıf gibi düşünmeyin. Bunlar biraz daha rotasyonlara tabi tutuldukları, direkt gidip yerinde çalıştıkları ve hatta ilgili kişilerden birebir mentörlük dahi aldıkları programlar. Dolayısıyla onları altı ay ila bir yıl süren bu programlarla beraber direkt çalışma hayatına kazandırıyoruz. Yani son iki yılda iki yüzün üstünde her bir yıl yeni mezun istihdam ettik diyebilirim bu programlarla beraber. Yine bu yılda bu programlarımızın lansmanını yaptık. Şu anda V Plus iki bin yirmi iki için görüşmelerimiz devam ediyor. E, ve hatta ilanımıza on binin üzerinde başvuru aldığımızı söyleyebilirim. Yani oradaki ilgi başvuru sayısı gerçekten çok güzel. E, ve şu anda da yine iki bin yirmi iki için, e, bu arkadaşlarımızı, e, seçmeye, belirlemeye çalışıyoruz. Bu sürecimiz devam ediyor. Yine iki yüzün üstünde çalışanımızı istihdam edeceğiz diyebilirim. E, neden çok önemsiyoruz yeni mezunları? Çünkü Türkiye Finans'ın İ K politikası şunu söylüyor aslında Merve Hanım. Biz istiyoruz ki, e, işe alımlarımızı çok daha büyük oranda yeni mezunlardan alalım. O arkadaşlarımızı eğitelim, geliştirelim, farklı farklı kariyerlerde onlara imkan sunalım ve Türkiye Finans Katılım Bankası müdürlerini, direktörlerini, G M'lerini aslında hep bankadan çıkarsın. Deneyimli bir işe alımı aslında ihtiyaç kalmadan biz kendi çalışanlarımızdan şirketimizi büyütebilelim istiyoruz. Ve yine bununla ilgili de aslında biraz söz söylemek isterim. iki bin yirmi bir yılında, e, şube müdürü, birim müdürü, direktör, G M'ye atamalarının yüzde yüzü, yani bir tane bile istisna yok, e, yüzde yüzü banka içinden atamalarla gerçekleşti diyebilirim. Yine aslında büyük bir gururla.
E, tam olarak da aslında yapmaya çalıştığımız şey bu. E, bu amaçla da her türlü deneyimli pozisyonda hep önceliği içerideki çalışanlarımıza veriyoruz. Eğer içeride bulamazsak uygun bir çalışan profilini o zaman banka dışına tabii ki yöneliyoruz diye özetleyebilirim.
E, aslında mesela siz anlatırken e, şunu da düşündüm. Bu iş normal bir hani konvansiyonel finans sistemi ya da konvansiyonel bankacılıkla aynı şey olmadığı için e, daha teknik bir iş, mesela bilmek de lazım, e, anlatırken de bilmek lazım, çalışırken de bilmek lazım. E, dolayısıyla mesela sistem de genç olduğu için yani Türkiye'de büyümesi son on yıla dayanıyor. E, bundan sonraki on yıla bakarsanız e, büyüme programı ve Türkiye'nin büyümesinde çok daha önemli bir yeri olması bekleniyor. Dolayısıyla mesela bugün e, yirmi bine yaklaşan istihdam belki bunun iki üç katına çıkacak. Dolayısıyla nitelikli iş gücü diyoruz ya, nitelikli eleman, yetişmiş eleman. E, bugünlerden aslında bunun temelini oluşturmaktan bahsediyorsunuz. Önemli bir nokta. Ben kadın istihdamını da merak ediyorum. Çünkü siz kadın istihdamını da özellikle artırmak için ayrı çalışmalar yapıyorsunuz. Burada da ayrı eğitimler mi veriyorsunuz? Ayrı programlar mı var?
Ee, şöyle Merve Hanım, aslında kadın istihdamı Türkiye'de bankacılık sektöründe oldukça iyi seviyelerde. Hani öncelikle onu söylemek isterim. Kadınların bankacılık sektörüne ilgisi güzel ee, ve sektör de aslında kadın istihdamına uygun ki bu kadar yüksek oranlar gözlemliyoruz. Türkiye Finans Katılım Bankası'nda da bu rasyo aslında bizim çok yakın takip ettiğimiz bir rasyo. Ee, önce biraz oranlardan bahsetmek istiyorum. Bankacılık sektöründe yüzde ellinin üzerinde bir kadın istihdamı var. Katılım bankalarında ise bu oran maalesef biraz daha düşük an itibariyle yaklaşık yüzde yirmi seviyelerinde. Türkiye Finans Katılım Bankası'nda nasıl peki? Bankamızda bugün itibariyle yüzde kırka yakın bir oran olduğunu yine söyleyebilirim. Yani bankacılık sektörünün biraz altında ama katılım bankacılığı ortalamasının iki katı kadar bir kadın istihdamı olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla aslında gayet iyi yerlerde. E, neler yapıyoruz bu anlamda? Şundan bahsedebilirim. E, sosyal sorumluluk projemiz var mesela çok yakın zamanda yaptığımız. E, belki görenler vardır izleyenlerden de, ismi Feride Şevket Hanım Bankası. E, bu bir sosyal platformda yapılan sosyal sorumluluk projesi aslında. Bir platformda yaptık bunu, online bir platformda yaptık. Kimdir Feride Şevket Hanım? Feride Şevket Hanım aslında Türkiye tarihindeki ilk kadın banka çalışanı. E, çok bilinmiyordu, hani çok duyulmamıştı belki ama bu projeyle beraber aslında biz bunu duyurduk ve Türkiye'nin ilk sanal bankasını kurduk. İsmi Feride Şevket Hanım Bankası ve şu anda yaklaşık seksen tane farklı finans şirketinden kadın çalışan e, bu online, bu sanal bankanın da bir aynı zamanda çalışanı. Neyi amaçladık biz bu sosyal sorumluluk projesiyle? E, aslında bu konudaki farkındalığı, finans sektöründe çalışan kadınların bir arada olması, tanışması, iletişim halinde olması, birbirlerinden güç alması e, ve bir farkındalık artışı, bunları planladık, bunları hedefledik. E, herhalde bir yıl aşkın süredir devam ediyor bu sosyal sorumluluk projesi e, ve gerçekten çok da ses getirdi. E, çok güzel tepkiler aldık ve hızla da büyümeye devam ediyor.
E, Türkiye Finans Katılım Bankası'nda da tekrar gururla söyleyebilirim ki katılım bankacılığı sektörünün iki katı kadar büyüklükte bir oranda e, kadın çalışan var. Her ne kadar bankacılık sektörünün altında olsa da giderek artıyor. Dolayısıyla biz banka olarak kadın istihdamını da önemsiyoruzu çok açık yüreklilikle ifade edebilirim.
Peki e, bunu biraz şöyle sorayım. E, artık bu son iki seneye bakıldığında finans sisteminde de e, tüm neredeyse özel sektörde de e, bu koronavirüs sürecinde önemli bir e, uzaktan çalışma sistemi artık oturdu. E, birçok firma hibrit sistem e, tercih ediyor. Çalışanlar da aynı şekilde belki birkaç gün ofise gidip e, ama çoğunlukla artık uzaktan çalışma sistemine geçti e, tüm şirketler. E, bu tabii bankacılık sektörü özelinde e, ağırlıklı bir dijital dönüşümü de getirdi. E, sizin e, hem istihdam politikalarınız hem yeni işe alımlarda adaptasyon süreciniz nasıl değişti? Bir de bugün e, yayınlanan bir önemli tebliğ var tabii. Bu e, dijital banka, yani şubesiz bankacılık artık onaylandı Türkiye'de. Zaten bekleniyordu uzun zamandır ama belki bu salgın süreci biraz daha altyapının oluşmasını geciktirdi Merkez Bankası tarafında. E, dolayısıyla şimdi artık hiç şube olmadan, e, karşınızda bir e, çalışan fiziki muhatap bulmadan bir bankacılık dönemi geliyor. E, Türk insanı buna ne kadar hazır? Türk bankaları buna ne kadar hazır? Bu değişime dönüşüme nasıl ayak uyduracaksınız? İnsan kaynakları tarafında nasıl bir değişim dönüşüm var burada?
Ee, şöyle Merve Hanım, e, çok benim aslında sevdiğim bir atasözü var. Ben onunla başlamak istiyorum bu sorunun yanıtına. Atasözü diyor ki, değişim rüzgarları estiğinde bazıları değişime karşı duvar örer, bazıları ise rüzgar değirmeni. Aslında Türkiye Finans Katılım Bankası değişim karşısında çok hızlı bir şekilde rüzgar değirmeni inşa eden bir kurum. E, ne demek istiyorum? Türkiye Finans Katılım Bankası'nın beş tane kurumsal değeri var ve bunlardan bir tanesi de der ki, yenilikçilik bizim gücümüzdür. Yani aslında kurumun D N A'sında, kültüründe, genlerinde hızlı adaptasyon, inovasyon, yenilikçilik e, çok köklü bir şekilde yer alıyor. Biz de hem çalışan tarafında hem müşteri tarafında az önce sizin sorunuzda sorduğunuz değişikliklere çok hızlı bir şekilde adapte olduk ve olmaya devam ediyoruz diye yanıtlayabilirim. Öncelikle çalışan tarafından bahsetmek isterim. Belirttiğiniz gibi pandemiyle beraber uzaktan çalışma bir anda artık rutinimiz haline geldi ve iki yıldır artık çok alışılmış bir hal haline geldi. Artık pandemi sonrasında da bunun kalıcı olacağını zaten çok büyük bir beklentiyle bekliyoruz. Bütün şirketler de bunun farkında. Dolayısıyla biz de birçok başka kurum gibi çok hızlı bir şekilde uzaktan çalışmaya adapte olduk. Hala da devam ediyoruz ve hatta dedik ki çok daha Mart'tan herhalde iki ay sonra, sonrasıydı. Geçen sene pandemi başlar başlamaz pandemiden bağımsız biz çalışma modelimizin ismini Jest koyduk.
Ve bütün çalışanlarımıza jest yapıyoruz. Pandemi sonrası öncesi fark etmez. Türkiye Finans'ın artık kalıcı çalışma modelinde uzaktan çalışma vardır. Ve hatta uzaktan çalışma bir tek yeterli değil. Bir de onun yanında esnek çalışma vardır. Ne demek bu? Normalde biliyorsunuz bankalar daha dokuz beş, sekiz buçuk, beş buçuk gibi standart saat aralıklarını çalışan kurumlar. Ama biz şu opsiyonu sağlıyoruz çalışanlarımıza. Diyoruz ki sen günde sekiz saat, dokuz saat çalışacaksın. Ama kendi başlangıç ve bitiş saatlerini kendin belirleyebilirsin. Yani dokuz beş olmak zorunda değil. on on sekiz de olabilir, on bir on dokuz da olabilir. Yeter ki sen işini ayarla, iş dengeni müdürünle beraber teyitleş ve bu esnek saatlerden yararlan. Uzaktan çalışma zaten şu an birçok kurumun yaptığı gibi bizde de mevcut ve bu da kalıcı olarak aslında Türkiye Finans'ın çalışma ikliminin bir parçası olmuş durumda ve bizdeki uzaktan çalışmanın ismi de Jest. Çok da arkadaşlarımız keyifli, bunu aslında devam ediyorlar. Buna çok hızlı bir şekilde adapte olduk. Peki müşteri tarafında neler yaptık? E, yine sizin de söylediğiniz gibi bugün de gelen haberle beraber bu taslak yayınlandı. Aslında uzun zamandır gündemimizdeydi Merve Hanım bu taslak. Yani biliyorduk bunun geleceğini ve hazırlanıyorduk. E, ve bugün de yayın, e, onaylandığı bilgisini aldık belirttiğiniz gibi. E, burada da şundan bahsedebilirim. Pandemiyle beraber önceliğimiz aslında şu oldu müşteri tarafında. Evet pandemi var, evet tabii ki önce sağlık, çalışanlarımız uzaktan çalışıyor, dönüşümlü çalışıyor şubelerimiz. E, ama müşteri olan hizmetin kesilmemesi esas. Oradaki hizmet kalitesinde kesinti olmaması, kötüleşme olmaması esas. Dolayısıyla sürdürülebilirlik esas diye yola çıktık ve çok hızlı bir şekilde aksiyonlarımızı aldık. E, bu sene Mayıs ayında bir Mayıs iki bin yirmi bir itibariyle biliyorsunuz ülkemizde uzaktan müşteri edinimi diye bir yine tebliğ yayınlandı e, ve artık müşteri adaylarımız bütün kurumlarda e, herhangi bir şubeye gitmeden, fiziken bir yere gitmesine gerek kalmadan eğer elinde bir akıllı telefonu ve bir de internet bağlantısı var da, varsa nerede olduğundan bağımsız çok hızlı bir şekilde müşteri olabiliyor. Ve Türkiye Finans Katılım Bankası da aslında bu süreçte öncü bankalardan biri oldu. Yine bu yenilikçilik aslında D N A'sını kullanarak çok hızlı bir şekilde adapte oldu bu uygulamaya ve yaklaşık sekiz aydır da uzaktan müşterilerimizi ediniyoruz, onlara hizmet veriyoruz. E, dolayısıyla böyle bir adaptasyondan bahsedebilirim. E, yine bunun dışında bu yeni tebliğle beraber tabii ki yeni oyuncular gelecek, dijital bankalar gelecek ama mevcut kurumlarında hem katılım bankalarının hem de diğer bankacılık sektöründeki kurumlarında hızlı bir şekilde adapte olması gerekiyor. Bu dijitalleşmeye ayak uydurması gerekiyor, öncü olması gerekiyor. E, burada şunu söyleyebilirim. Yine bizim yeni bir projemiz var. İsmi Extra Limit. E, nedir Extra Limit? Türkiye Finans yine bu dijitalleşme kapsamında fintech işbirliklerini çok önemsiyor. Fintechlerin teknolojilerinden yararlanmayı, aslında onlarla işbirliği yapmayı, beraber büyütmeyi, işbirliğini önemsiyor. Extra Limit de aslında bunun bir örneği. E, biz çok büyük bir loyalty platformu Zubizu e, ile anlaşma yaptık. E, Zubizu'nun dört milyonu aşkın müşterisi var e, ve bu işbirliğiyle beraber aslında müşterilerimiz, müşteri adaylarımız hayatın olağan akışında Türkiye Finans'tan hizmet alma fırsatını yakalıyorlar. E, hiçbir şubeye gitmesine gerek kalmadan tamamen orada bir alışverişini yaparken aslında e, bu sadakat platformu üzerinden bir işlem yaparken arkada çalışan o sistemle Türkiye Finans Katılım Bankası'nın aslında bir müşterisi oluyor. E, ve bir şekilde hayata katıldığı noktalarda arkada Türkiye Finans'ta ona hizmet vermiş oluyor. Böyle bir işbirliğimiz var. E, dolayısıyla hem uzaktan müşteri edinimi, buradaki hızlı adaptasyon ve öncü olmak ve hem de böyle fintech işbirlikleriyle beraber e, biz de aslında dijitalleşme yolculuğunda öncü bankalardan biri olduk e, ve olmaya devam ediyoruz diye yanıtlayabilirim bu sorunuzu.
Peki ben e, son olarak Züleyha Hanım e, bu seneye konuştuk aslında iki bin yirmi iki tarafında hedefleriniz ve beklentileriniz, e, insan kaynaklarının değişim dönüşümü noktasında bankanızda neler yapacaksınız, yeni döneme nasıl hazırlanıyorsunuz bunu da sormak istiyorum.
Burada şunu söylemek isterim. Yani yeni mezun programlarından bahsettim. Bunlar aynı hızla devam edecek dediğim gibi.
Hı hı.
Eğitim programlarımızdan birazcık bahsedebilirim Merve Hanım.
Buyurun.
Orada hatta şu bilgiyi de verebilirim. Türkiye Finans Katılım Bankası iki bin yirmi bir yılında yedi tane ödül aldı farklı farklı kuruluşlardan. Bu ödüllerden bir tanesi uluslararası bir kuruluştan aldığımız aslında iş sağlığı ve güvenliği alanındaki ödüldü. Burada Türkiye'den sadece iki tane bankanın bu ödüle hak kazandığını söyleyebilirim. Bir tanesi konvansiyonel bir banka ve bir tanesi de Türkiye Finans Katılım Bankası. Burada hem pandemide aldığımız aksiyonlar hem iş sağlığı ve güvenliği alanında aldığımız aksiyonlar bu ödülü kazanmamızda aslında etkili oldu. E, bunun dışında yine yeni mezun programlarımız, core programlarımızda bir ödül aldık. E, ve diğer beş tane ödülü de biz farklı farklı eğitim projelerimizde aslında hak ettik ve bu ödülleri de bankamıza kazandırdık diyebilirim. E, iki bin yirmi iki yılında da e, bu ödüllere aslında bir şekilde e, hak kazandığımız programlarımız devam edecek. E, eğitim programlarında şunlardan bahsedebilirim. E, Türkiye Finans Katılım Bankası'nda bir çalışan yılda ortalama on gün ve üstü eğitim alır. Yani biz eğitimlerde hem nitelik hem niceliği önemsiyoruz. Nicelik olarak bu sayıyı size ifade edebilirim. Nitelikte ise şunu şu şekilde çalışıyoruz eğitim programlarımızı. Öncelikle ihtiyacı anlamaya çalışıyoruz. Yani bu eğitimi aslında alma, ver, vereceğimiz kitlenin ihtiyacı olan şey ne? Bu eğitim programında beklenti ne olmalı? Tam olarak hangi ihtiyacı karşılamalı? Ve ona göre hazırladıktan sonra da eğitimleri bir şekilde verip sanal veya sınıf içi eğitimler devam ettirip en sonunda da ölçüyoruz. Ölçümü çok önemsiyoruz. E, ölçümde şuna bakıyoruz aslında. İhtiyaç neydi, ne umduk ve gerçekten bu ihtiyacı karşıladı mı? Eğer bir değişiklik e, ihtiyacı varsa onu mutlaka gerçekleştiriyoruz ve bu şekilde devam ettiriyoruz. Eğitim programlarının yanında birçok aslında gündemdeki ismi getirip kurumumuzdaki çalışanlarla onları bir arada topluyoruz. Paylaşım konferansları yapıyoruz. E, yine güncel konulardan data science gibi, fintech gibi aslında projeleri çalışanlarımızla bir araya getiriyoruz ve onları bu kapsamda da geliştiriyoruz. Bunun dışında çalışanların ailelerine de dokunmak için bazı programlar yapıyoruz. Ne gibi?
İşte yirmi üç Nisan'dır, sömestrdir, bu tür aslında dönemlerde drama atölyeleri, kodlama atölyeleri çocuklar, çocuklar için, yine ailelerimiz, çalışanlarımızın aileleri, onların çocukları için bu tür etkinlikler yapıyoruz. Yani aslında gerçekten gelişime önem veriyoruz ve iki bin yirmi iki yılı da bu şekilde devam edecek diyebilirim. İstihdam devam edecek aynı hızla, hem yeni mezun hem deneyimli alımlarımız devam edecek, eğitim programlarımız devam edecek. Uzaktan çalışma, hibrit çalışma zaten artık olağanlığımız oldu. Bu artık çok standart oldu J E S'le beraber. E yine bu da aynı şekilde devam edecek diyebilirim.
Çok teşekkür ederim Züleyha Hanım, yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Bugün insan kaynakları konusunu gündeme aldık. Türkiye Finans İnsan Kaynakları Genel Müdür Yardımcısı Züleyha Büyükyıldırım'ı ağırladık ve gelecek dönem hedefleri konuştuk. Şimdi malum gündemimiz kur korumalı T L mevduat hesabı. Konvansiyonel bankalarda bu iş başlamıştı. Katılım bankaları tarafında da ilk açıklamada çalışmalar devam ediyor denmişti. Ama geride bıraktığımız hafta sonu itibariyle artık bankalarda, katılım bankaları da çok hızlı bir şekilde bu yeni mevduat ürününü hizmete sundu. Önce Ziraat Katılım Bankası geldi, ardından diğer bankalar da onu takip etti. Bir bakalım ayrıntılarına.
Faizsiz sistemde hizmet veren katılım bankaları kur korumalı T L mevduat hesabını hizmete aldı. İlk olarak Ziraat Katılım Bankası kur korumalı T L mevduat hesabı ürününe dahil oldu. Ziraat Katılım Bankası'ndan üç ay, altı ay, dokuz ay ve on iki ay vadelerde Türk lirası olarak hesap açılabilecek. Ziraat Katılım'ın ardından Vakıf Katılım Bankası da yeni ürünü hizmete aldı. Vakıf Katılım Genel Müdürü İkram Göktaş, Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı kur korumalı T L katılma hesabının ekonominin sürdürülebilir büyüme yakalaması için atılmış çok önemli bir adım olduğunu belirtti. Yeni ürünün T L'nin gücünü artırmaya yönelik bir hamle olduğunu vurguladı. Kuveyt Türk de kur korumalı T L mevduat hesabını devreye aldı. Kuveyt Türk Genel Müdürü Ufuk Uyan, kur korumalı T L mevduat enstrümanıyla kısa vadeli tasarruf sahiplerinin dövizden uzaklaşarak mevduatlarını Türk lirasında değerlendirmeye başladığını görüyoruz. Bu ürünle mevduatlarını kur hareketliliğinden etkilenmeden faizsiz finans alanında değerlendirmek isteyen müşterilerimizin yanında olacağız dedi.
Faizsiz ekonomiyi burada noktalıyoruz. Bir kısa ara, ardından devam edeceğiz.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sundu.